Hocam sana bir sorum olacak. Ben annemden tarla aldım. Kardeşlerim der ki aram o tarla. Ama ben onu annemden paralar aldım. Hani beni çok düşman görürler. Hepsi görmüyor da tek bir kardeşim beni düşman görür. Hani onun kabul şeyi olur mu yani? Günahsı var mı yok mu?
Şimdi bacı, annendeki o tarla ne tarlası ama onu bilmemiz lazım. Yani o tarla annenize babasından gelmişse, annenin malı var idiyse daha önceleri, altınları vardı, şuydu, kendine ait. Babanızın dahili yok. Bu durumda annenin <clears throat> tarlasını alma hakkın var. Annenin e, sana bir şey satma hakkı var. Ama babandan annene kalmışsa, işte annen orada tasarruf hakkına kısmi anlamda sahiptir. Çünkü o malzemenin sahibi babandır. Babandan annene miras kalmış. Annene miras kalan, <coughs> affedersiniz, annene miras kalan o şeye bütün kardeşlerin ortaktır. O nedenle annenin annenden almış olduğun şeyi tam bilmemiz gerekir. Onun kaynağı ne? Kaynağı e, annenin kendi parasıysa, babasından, annesinden kalmış paraysa annene aittir. Dilediğini verir, satar, paylaşır. Ama baban, babanın orada bir parası idiyse ve annene kaldıysa o para ve paylaşılmadıysa bu durumda e, diğer kardeşlerin de o tarla üzerinde hak sahibidirler diye söylemiş olalım. Devam edelim arkadaşlar.